Çin kurdunu güzelce iğneye nasıl geçirebiliriz? Bugün size bunu göstereceğim. Elimde yem şişi var. Bütün av bayilerinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Yem şişinin bir tarafı sivri olur. Sivri olan tarafı kurdun ağzına sokup bu şekilde ileri doğru iktiriyoruz patlatmadan. Çok uzun olduğu için hepsini şişe geçirmeyeceğim tabii ki. Yarısından sonrasını kopartabilirsiniz. Zaten yemin en büyük özelliği de bu. Yarısını koparsanız bile yine yaşamaya devam edebiliyor. Şimdi yemimizin etrafını yem ipiyle sarıyoruz. Onu ne patlatacak kadar sert ne de serbest bırakacak kadar yumuşak saracağız. Tam orta seviyede olursa çok güzel olur. Yem çok uzun olduğu için yine fazla kaldı ve ben yine koparmadım. Onu da sardım. üçe katlıyoruz bu sefer. Ama bu sefer hepsini sarmıyorum. Kuyruk kısmından biraz serbest bırakacağım. Bunu yapma nedenim şu. Çin kurdu çok güçlü bir yem ve suda bile kolay kolay bu şekilde ölmüyor. Bu yüzden kuyruk kısmından biraz fazla bırakıyorum ki bu kuyruk suda hareket etsin ve balığın dikkatini dağıtsın, balığı cezbesin diye. Daha sonra yem şişinin sivri tarafı var demiştim ya, onu iğneye takıp bu şekilde gergin tutuyoruz ve kurdu iğneye doğru iktiriyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde iktirdiğinizde zaten çok rahat bir şekilde iğneye geçiyor ve artık atılmaya hazır hale geliyor. Şöyle göstereyim hemen. Uygun koşulları sağladığınızda on dört güne kadar yaşayan bu çin kurtlarını ülkenin her yerinden sipariş edebiliyorsunuz. Bu sayede hiçbir yerde yem bulunmasa bile yemsiz kalmıyorsunuz. Yurt dışında çok tercih edilen bu yemi Türkiye'de getirip ürettikleri için tüm ekibe teşekkür ediyorum. Hesaplarını da açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan girip hesaplarını inceleyebilirsiniz.